Kendini değersiz hissediyorsun. Hiçbir insanın seni sevmediğini düşünüyorsun. İnsan içine çıktığında özgüvenin tamamen düşük bir şekilde. İnsanların gözüne bile bakamıyorsun. Özgüvenin yok belki de. Bunun sebebi geçmişte yaşadığın olaylar, travmalar ve büyüdüğün çevreyle alakalı. Hiçbir insan doğduğu, büyüdüğü çevreyi seçemez. Doğduğu ülkeyi seçemez. Ama tüm bunları değiştirebilir. Çocukken ailesinden ve çevresinden şiddet gören çocuklar büyüdüğünde genellikle değersizlik duygusu yaşarlar. Ha ben şiddet görmedim diyebilirsin. Bu şiddet sadece fiziksel değil, psikolojik şiddet de bunun için geçerli bir şey. Okulda zorbalandıysan, ailen tarafından hiç onaylanmadıysan, atıyorum bir şey yapıyorsun beğenmiyorlar, senden adam olmaz, büyüyünce bundan bir şey olmaz gibi kelimelere maruz kaldıysan, hobilerini icra edemediysen, böyle bir ailede büyüdüysen, böyle bir çevrenin içinde büyüdüysen, işte okula gittiğinde öğretmeninden zorbalanıyorsun, arkadaşlarından zorbalanıyorsun. Büyüdüğünde kimse beni sevmiyor, ben değersiz bir insanım ve hiçbir şeye layık değilim gibi bir düşünceye kapılıyorsun arkadaş. Kendini hiçbir şeye layık görmüyorsun. Şu anda düşün, ünlü bir sanatçı olsan, dünyaca ünlü bir sanatçı olsaydın, bunu kendine yakıştırır mıydın? Çok isterdin değil mi? Ama kendine yakıştıramıyorsun. Tam başarılı olacakken geri çekiliyorsun. Çünkü başarılı olmaktan korkuyorsun. Değersizlik duygusu hissettiğin için başarılı olmaktan korkuyorsun. Başarılı olmaktan korkmanın sebebi tam anlamıyla bu duygu. Ve bu duygunun sebebi sadece çevren değil, sadece ailen değil, okul değil. Biraz da sensin. Bu duygudan nasıl kurtulabilirsin? Bu videoda sana bunları anlatacağım. Kendi yaptığım yöntemleri de söyleyeceğim. En basitinden başlayalım. Kendine bir yemek hazırlayacağın zaman bulaşık çıkmasın diye veya üşendiğin için normal bir tabağa koyuyorsun, hemen hızlıca yiyip kalkıyorsun. Kendine güzel bir sunum yapmayı düşündün mü hiç? Yemeği tabağa koyup, belki yanına bir mum koyup, belki biraz abartı gelecek bu sana ama abartı değil. Bunu hiçbir zaman çünkü yapmadın kendine. Ne bileyim, yanına bir mum koy, güzelce bir sunum hazırlayıp. Ne zaman yaptın? Hiçbir zaman yapmadın. Çünkü abartı geldi. Utandın ya da etrafındaki insanlardan ya da ailenden utandın. Yalnız başına kaldığında da yapmadın. Üşendin. Daha kendine bunu bile yapmadın yani. Yapmıyorsun. Kendine bir çay yapacaksın, bir kahve yapacaksın. Hiç özenmeden doldurup yapıp içiyorsun. Halbuki ne zaman şöyle yaptın? Kitabını alıp kahveni çayını yapıp yanında da böyle birkaç tane atıştırmalık özene bezene. Güzel bir ortam hazırlayıp kendine, güzel bir ışık ya da manzara. Böyle bir oturayım, ruhumu dinlendireyim. Bunu hak ediyorsun çünkü. Ama yapmıyorsun. Tüm bunları abartılı olarak görüyorsun. İlk önce buradan başlaman lazım. Kendine değer vermen lazım. Kişisel bakımına, kişisel gelişimine değer vermen lazım. Toplum içinde nasıl giyiniyorsun? Mesela giyim çok önemli. İnsanları dış görünüşüne göre yargılama diyorlar ama toplum bunu uygulamıyor. Yalan. İnanma. Eski kıyafetler giy bir toplum içine çık. Bir de güzel tertemiz giyin toplum içine çık. Hangisinde daha çok saygı görüyorsun, hürmet görüyorsun? Karşılaştır bakalım. Utandığın için, kendine değer vermediğin için bu zamana kadar hiçbir zaman tarzını yansıtamadın. Şunu giysem, üstüne de bunu giysem, bir de güzel bir güneş gözlüğü taksam ya Çok abartı oldu. Çok artist gibi görünüyorum. En iyisi yapmayayım. Herkes bana bakar. Kendini beğenmiş falan derler arkamdan. Hep böyle düşündüm. O yüzden hiçbir zaman sana yakışan kıyafetleri bile giymedin üstüne. Hiçbir zaman kendine yakışan istediğin o saç modelini yapamadın. Çünkü İnsanlar ne der, toplum ne der diye düşündün her zaman. Her zaman bunu düşün. Bir karar verirken her zaman bunu düşündün farkında olmadan. İstediğin o pantolonu giyemedin. İstediğin o ayakkabıyı alamadın. Çünkü çok dikkat çekiyor ve artist gibi görünüyorsun değil mi? Neden? Toplum ne der? Toplum der ki bu çok artist. Desin. Toplum ilk önce kendini düzeltmeli, kendine bakmalı. Desin abi. Toplumdan sana ne? Toplum senin ekmeğini vermiyor. Senin yaşadığın tüm zorlukları toplum çekmiyor. Bu kafa yapısından çıkman lazım. Her şeyden önce kendine değer verdiğini fiziksel olarak göstermelisin. Nasıl? Kendine güzel bir yemek hazırla. Bir kahvaltı hazırla. Sunum yap kendine. Bunu abartılı olarak görme. Gerekirse yanına bir mum yap. Gerekirse bir loş bir ışık yap. Bu ortamda yemek ye. Kahve iç, kitap oku. Güzel bir ortam hazırla. Güzel bir manzara bul. Deniz kenarı, bir orman manzarası. Şu anda benim yaptığım gibi. Otur oraya, kendine vakit ayır. Müzik dinle, kitap oku. Bir şeyler iç. Kendini düşün biraz. Birazcık kendine odaklan. Şu iç sesini bir dinle, bir düşün. Ne istiyor? Orası ne anlatmaya çalışıyor sana? Sabah kalkıyorsun belki de direkt telefonun ekranına bakıyorsun değil mi? Hiç. Gözünü açar açmaz hemen bildirimler. Bir sakin ol. Sabah kalktığın zaman hiçbir şey yapma abi. Bir otur ve kendine şu soruyu sor. Ben şu anda uyandım ve şu anda ne hissediyorum? Şu anda nasıl hissediyorum? Hiçbir habere bakmadan, hiçbir seni etkileyebilecek hiçbir şeye bakmadan, müzik dinlemeden. Şu anda ben ne hissediyorum, nasıl hissediyorum? Öncelikle kendine bunu sor. Kendine bunu sorduktan sonra bildirimlerin acelesi yok. Sonra da bakarsın bildirimlere. Haberlerde sürekli sana olumsuzluk pompalayan, yine sosyal medyada sürekli sana olumsuzluk pompalayan, negatiflik pompalayan bir sürü içerik var. Direkt olarak uyanır uyanmaz bunlara maruz kalıyorsun. Çocukken her zaman resim çizdin, bunun kötü olduğunu söylediler. Bir daha yapma dediler. Bir şey yaptın, bir daha yapma çok kötü dediler. Her zaman bir onay bekledin. Her zaman ne yaptıysan yaranamadın abi insanlara. Büyüdüğünde bu ne oluyor biliyor musun işte? Değersizlik duygusu olarak karşına çıkıyor. Değersizlik duygusunun sebebi yüzde doksanı çevre, okul, aile. Buradan geliyor. Çünkü bunların içinde büyüyor. Büyüdüğünde ise kendine birçok şeyi layık görmüyorsun. Güzel bir kıyafet giyeceksin, yok çok abartılı olur. Güzel bir sunum yapıp yemek yiyeceksin, yok çok abartılı olur. Güzel bir kahve içip manzarada oturacaksın, aman abartmayalım. Aman oturalım, bize gelmez. Şu anda YouTube kanalı açıp video çekiyorum. Sence ailem ve çevrem çok mu istiyor zannediyorsun benim video çekmemi? Ama umurumda değil. Umurumda mı zannediyorsun insanlar ve çevre ya da ailem? Umurumda değil. Bu benim hayatım. Ben bir bireyim, insanım. Yetişkin bir insanım ben. Bu benim hayatım, benim kararlarım. Eğer şu anda bir yerden memnun değilsem bir şekilde bunu, yani paramı ayarlarım, biriktiririm. Sonuçta ağaç değilim bak. Etrafımda bir sürü ağaç görüyorsun. Bunlar sabit. Bunlar hareket edemez. Ama ben hareket edebilirim abi. Kalkar giderim. Başka ülkeye giderim. Türkiye'den çıkar giderim. Başka bir yere giderim ama kalkar giderim. Ve inan toplum veya insanlar gram umurumda olmaz. Ben bir şey istiyorsam yaparım abi. Çünkü onu istiyorum. Her şeyi abartı gördüm.
Kıyafet alacaksın kendine, güzel bir tarz, tarz yapacaksın. Millet ne der? Artist der. Bak bu değersizlik duygusudur işte. Kendine layık görmüyorsun. Bir hedefin var. Tam başarılı olacaksın. Çok yaklaşmışsın. Ucu ucuna ya. Tam böyle ucuna gelmişsin. Korkuyorsun başarılı olmaktan ve her şeyi bir anda berbat. Bak bunu yaşamışsındır. Bir anda berbat ediyorsun. Hepsini bozuyorsun ve diyorsun ki olmadı. Sen yaptın aslında. Sen bozdun. Bunun olmamasının sebebi sensin. Korktun çünkü. Başarılı olmaktan korktun. Başarısız olduğunda ne olacağını biliyorsun. Nasıl bir sonuç yaşayacağını az çok biliyorsun. Ama başarılı olduğunda bunu bilmiyorsun. Başına ne gelecekleri bilmiyorsun. Bilinmeyen bir duygu olduğu için, yani bilmediğin için kaygılanıyorsun, endişeleniyorsun ve hemen tam yaklaşmışken onu yarıda bırakıyorsun. Geri çekiliyorsun. Sen yapıyorsun aslında ve bunun farkında değilsin. Çünkü bilinçaltına bir kere bu yerleşmiş. Belki de çevrende büyürken hep şu kelimeyi duydun. Bizden olmaz. Ailen, çevren sana hep belki de şunu dedi. Ya bize gelmez, biz fakiriz. Bizim paramız yok. Biz yapamayız onu. Onlar zenginler için. Onlar başkaları için. Boş ver. Biz böyle devam. Hep böyle büyütüldün değil mi? Resim yeteneğin vardı. Resmin çok iyiydi. Sana dediler ki ya bırak resmi mesmi git saçmala git bir memur ol. Aç kalırsın bak dediler. Bıraktın. Ben bundan on beş yaşında, yani şu an yirmi beş yaşındayım. on yıl önce arkadaşlar bir insanın portresini yarım saat, bir saat içerisinde bakıyor, bakıyordum böyle detaylıca. Tam anlamıyla kağıda çizebiliyordum. Resim yeteneğim çok yüksekti ve öğretmenler dedi ki güzel sanatlar okusun. Okumadım. Ne yaptı biliyor musun ailem? Etraf boya oluyor, batıyor ve kağıtlar bitiyor falan diye resim defterlerimi çöpe attım. Ve bu resim yeteneğimi kaybettim. on yıldır resim yapmadığım için şu anda yap deseniz yapamam. Bunu değiştirmek senin elinde. Davranışlarını değiştirerek bu duygudan kurtulabilirsin. Ama birazcık cesaret etmen lazım. Basitten başlayacaksın abi. Bir, giymek istediğin o ama toplum ne der dediğin o pantolon var ya. Git yarın sabah o pantolonu al giy. Çok ama giymek istediğin, çok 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 giymek istediğin o ayakkabı var ya ama toplum ne der ya çok artist dururum dediğin o ayakkabı veya gözlük. Onu al ve giy. O abartılı dediğin yemek sunumunu kendine yap, otur ve ben bunu hak ediyorum de ye. İçinden her zaman şunu de. Ben bunu hak ediyorum. Bu iyi olan şeyi hak ediyorum de ve o sunumu kendine yap. O yemeği güzel bir şekilde ye. O kahveyi güzel bir şekilde hazırla kendine ve ben bunu hak ediyorum de öyle iç. Güzel güzel istediğin kıyafetleri giy. Bırak abartılı olsun. Bırak millet artist desin. Bak hele bak artiste bak desin. Nasıl giyinmiş desin. Desin. yirmi dakika sonra ilerledikten sonra seni unutacak onlar. Seni unutacak, hatırlamayacak kimse seni. Bu yüzden al onları giy, aynanın karşısına geç, kendine şunu de. Ben bunu hak ediyorum. Ben bu şeyleri, bu iyileri hak ediyorum. Hayatımda iyi olan her şeyi hak ediyorum ben. Toplum umurumda değil. Toplum tarafından dayatılan şeyler umurumda değil. Çünkü bak unutma şunu. Toplum bile ne yaptığını bilmiyor. Kendine aynanın karşısında bunu söyle. Güne öyle başla. Güne Reels'le, telefonla, bildirimlere bakarak değil. Her sabah kalktığında kendine şu soruyu sor. Ben bugün ne hissediyorum? Şu an ne hissediyorum? Bugün gün boyunca ne hissedeceğim? Mutlu hissedeceğim. Ne hissedeceğim? Mutlu hissedeceğim. Kendine bunu söyle. Ben bugün mutlu hissedeceğim. Mutlu uyandım. Ben her zaman iyisini hak ediyorum ve kendime bugün bunu vereceğim de. Her sabah Bununla uyan ve gününü o şekilde geçir. Etraftaki insanlar modunu mu düşürdü? İzin verme. Bak bir süz. De ki bu cahil, bu kara cahil zaten. Hani şuna bir hele bir bak da kendini zaten geliştirememiş bu mal oğlu mal. Bir de kalkıp bana laf mı söylüyor? Ben bunu mu kafaya takacağım ulan? Kim lan bu de? Ben bunu mu kafada, kafaya takacağım? Bu kim ki oğlum? Bu da kendi hayatını düzeltememiş baksana. Yıkık, yıkık herif. De ve git. Bak mükemmel hissedeceksin. Bunu yap. Her şeyin en iyisini yap. Abartılı düşünme. Bunları yaptığında daha iyi hissedeceksin. Ve her şeyden önce bak unutuyordum söylemeyi, spora başla. Vücut geliştirme olmak zorunda değil. Sadece yürüyüş de yapabilirsin. Bak burada insanlar yürüyüş yapıyor, koşu yapıyor ormanın içerisinde. Koşu yapmak zorunda da değilsin. Olabilir, kondisyonun yoktur, zorlanıyorsundur ilk başlarda. Yürüyüşle başla. Günlük kendine hedef koy. Sabah belli bir saatte uyan abi. Yavaş yavaş bunu erken saatlere çek. Uyan, kırk dakika bugün sadece düşük tempolu yürüyüş yapacağım de. Tak kulaklığını, yürüyüş yap o gün. O yürüyüşü tamamladıktan sonra başarı hissini elde edeceksin. Ve bu, bu başarı hissi sana özgüven verecek. Daha sonra isteğe göre vücut geliştirme yapabilirsin, koşu yapabilirsin, futbol yapabilirsin, okçulukla uğraşabilirsin, yarış bisikleti yapabilirsin. Bir zamanlar benim yaptığım gibi. Bisiklet sporu da güzeldir. Ama hayatında mutlaka spor olsun. Günlük su tüketimini arttır. Mutlaka bol bol su tüket ve meşrubat tüketme. Bir sonraki videolarda size meşrubat tüketmeyi bıraktım. Bununla alakalı bir video yapacağım. Tüm kola, fanta ve asitli, şekerli, glukoz şuruplu bu meşrubatları içmediğimden beri ne hissediyorum tam olarak? Nasıl hissediyorum? Bol bol su tükettiğimden beri nasıl hissediyorum? Bir sonraki videolarda bu videoyu yapacağım size. Hangi videoda yaparım? Sırası ne olur bilmiyorum ama paylaşacağım kanalda bunu da. Yaklaşık bir buçuk aydır kola, fanta ve asitli, asitli içecek tüketmiyorum. Ve kendimi çok zinde hissediyorum. Kan şekerim de sabit. Tüm bu dediklerimi uyguluyorsun. Tüm bu dediklerimi uygula. Eğer kendini çok kötü hissediyorsan hala bana mesaj at, konuşalım. Instagram Can Olcay Travel. Hesabım yeni, çok takipçim yok ama sıkıntı değil. Bana mesaj at, konuşalım biraz bakalım, dertleşelim. Seni nasıl iyi hissettirebiliriz? Bunun hakkında birazcık konuşalım. Hayatında yanlış giden bir şeyler var, düzelteceğiz. Birlikte düzelteceğiz. Kanala abone ol. Daha fazla video gelecek. Daha fazla birlikte ilerleyeceğiz. Kendi yolumuzu çizip ilerleyeceğiz. İlerleyen zamanlarda kanalımız büyüdüğünde mobil uygulama yapacağım. Gelişim Akademisi adı altında. Burada bir topluluk oluşturup güzel içerikler, eğitimler olacak. Videoya beğeni at ki ihtiyacı olan herkesin önüne çıksın bu video. YouTube önersin çünkü YouTube algoritması bu şekilde çalışıyor. Ben de bu şekilde. Bu yüzden ısrar ediyorum bunu. Bir sonraki videoya kadar bu dediklerimi uyguluyorsun. Kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Sen değerlisin. Senden bir tane daha yok. Aynanın karşısına geç bir bak. Aynı yüzden bir tane daha var mı? Böyle bir ihtimal var mı? Yok. O yüzden sen bir tanesin. Senden bir tane daha yok. Bir sonraki videoya kadar kendine çok ama çok iyi davran, iyi bak. Hak ettiğin şeyi kendine ver. Bir sonraki videoda daha iyi bir şekilde beni dinliyor ol. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Mücadeleye devam. Her zaman mücadeleye devam.